Sevgili dostlarım merhaba. Kasım ayında yaptığımız videomuzda, yayınladığımız videomuzda sizlere bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren büyük bir zam geleceğini, asgari ücrete büyük bir zam geleceğini ve buna bağlı olarak da yurt dışı borçlanma, askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi Türkiye'den emeklilikte borçlanma türlerinin günlük bedellerine de büyük bir zam geleceğini, en aşağı yüzde elli bir zam geleceğini söylemiştik, uyarmıştık. Onun için iki bin yirmi üçün sonuna kadar başvurun ki kar edin demiştik. Gerçekten de Asgari Ücret Tespit Komisyonu yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üçte toplandı ve nihayetinde asgari ücrete yapılacak zamı yüzde kırk dokuz nokta on bir olarak belirledi. İşte buna bağlı olarak yurt dışı, askerlik, doğum borçlanmalarında, yani kısacası Türkiye'den emeklilikte borçlanma bedellerine ne kadar zam geldiğini sizinle bu videomda paylaşacağım. Videomuz başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde toplanıp son toplantısını yaptı ve nihayetinde asgari ücrete iki bin yirmi üçün son dönemi, son altı aylık dönemine nazaran yüzde kırk dokuz nokta on birlik bir zam yaptı ve günlük brüt asgari ücreti altı yüz altmış altı lira yetmiş beş kuruş olarak belirledi. Buna bağlı olarak da ki beş bin beş yüz on sayılı kanunun seksen ikinci maddesine göre asgari ücrete bağlı olarak yurt dışı borçlanma, askerlik veya doğum borçlanması gibi Türkiye içi borçlanma türlerine zam geldiği için, buna göre belirlendiği için dolayısıyla bunlara da zam gelmiş oldu. Ki biz yurt dışında bulunan insanlar yüzde kırk beşini, bu belirlenen asgari ücretin yüzde kırk beşini yurt dışı borçlanma bedeli olarak ödüyoruz. Ki ne zamandan itibaren bir sekiz iki bin on dokuzdan sonra yapılan kanun değişikliğinden sonra, ama Türkiye'de veya yurt dışında bulunanlar, özellikle de Türkiye'de bulunanlar askerlik, doğum borçlanması, işte bizim gibi avukatlık staj borçlanmaları, fahri asistanlık dönemleri veya tıpta uzmanlık gibi geçen süreleri borçlandıklarına, yani Türkiye içi hizmet borçlanması yaptıklarında beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci maddesine göre bunlarda ise yüzde otuz ikisi ödeniyor. Bu belirlenen asgari, brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi günlük borçlanma bedeli olarak ödeniyor. İşte buna göre belirlediğimizde bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren yurt dışı borçlanma bedeli altı yüz altmış altı lira yetmiş beş kuruşun yüzde kırk beşini alacağız ki bu da üç yüz lira dört kuruş yapıyor günlüğü. Daha önce ne kadardı bu iki bin yirmi üçün son altı aylık dönemi için iki yüz bir lira yirmi iki kuruştan üç yüz lira dört kuruşa çıkmış oldu yurt dışı borçlanma yapmak istiyorsanız.
Ki buna örnek verelim. beş bin dört yüz günlük ki artık Bağkur'dan yapmak zorundayız yurt dışı borçlanmamızı bir sekiz iki bin on dokuzdaki kanun değişikliğine göre. Eğer beş bin dört yüz günlük bir borçlanma yapacaksak bunun günlüğünü üç yüz lira dört kuruştan çarptığımızda bir milyon altı yüz yirmi bin iki yüz on altı lira olarak bulunacak beş bin dört yüz günlük bir borçlanma için. Eğer yedi bin iki yüz günlük bir borçlanma yapılacaksa iki milyon yüz altmış bin iki yüz seksen sekiz T L olarak ödemek zorunda kalacağız. Yok dokuz bin günlük bir borçlanma yapacaksak iki milyon yedi yüz bin üç yüz altmış T L olarak bunu ödemek zorundayız. Ne zaman? bir Ocak iki bin yirmi dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört arasında borçlanma yapıyorsak, yani yeni yılda. O nedenle daha önce yapanlar, daha önceki uyarımıza uyup bu yurt dışı borçlanmalarını yapanlar veya askerlik, biraz sonra bahsedeceğim, askerlik doğum borçlanmalarını yapanlar yüzde elli, en aşağı yüzde elli kar etmiş oldular. Askerlik ve doğum borçlanmalarına, daha doğrusu beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk birinci maddesindeki Türkiye içi hizmet borçlanmalarında yüzde otuz iki oranında olacak. Bu altı yüz altmış altı lira yetmiş beş kuruşun brüt asgari ücretin günlük. Buna göre de iki bin yirmi üçün son altı ayı için yüz kırk üç lira sıfır dokuz kuruş olan bu bedel, yani askerlik doğum borçlanma bedellerine yüzde kırk dokuz nokta on bir bir zam geldiği için ve bunun da yüzde otuz ikisi altı yüz altmış altı lira yetmiş beş kuruşun yüzde otuz ikisini aldığımızda iki yüz on üç lira otuz altı kuruş olarak günlüğünü borçlanmak zorundayız bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren. Eğer buna da bir örnek vereceksek beş yüz kırk günlük bir askerlik borçlanması için, ki bu hem Bağkur hem S S K kapsamında olabilir, hiç fark etmez. Eğer böyle bir askerlik borçlanması beş yüz kırk gün, on sekiz ay alalım. on sekiz aylık bir askerlik borçlanması için ödeyeceğimiz bedel günlüğü iki yüz on üç lira otuz altı kuruştan yüz on beş bin iki yüz on dört lira kırk kuruş olarak ödememiz gerekiyor. Diyelim ki doğum borçlanması yapacağız. Bir çocuk için alalım. Bir çocuk iki yıl borçlanabiliyoruz. Üç çocuğa kadar her birinde iki yıl. Eğer çocukların arasında da ikişer yıllık boşluk varsa bir çocuk için düşünelim. yedi yüz yirmi gün iki yıllık bir doğum borçlanması yüz elli üç bin altı yüz on dokuz lira yirmi kuruş tutacaktır iki bin yirmi dört yılında borçlanma yaptığımızda. Bunu sizinle iki bin yirmi dört için paylaşmak istedim. Başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler. Onu ayrı bir videoda aracın hak Ederim. Çünkü içerisindeyiz.
Sevgili dostlar,
Ve bunu da o mal alırken katkıda bulunmuşsa
Avusturya'da yaşayan
gelire işte o zaman hakkının ihlal edildiği açık açıklaşması vardır. Bu sözde başvurma bu
Daire Başkanlığı
işlerimden benim param var. Buradaki yerleşiklik yani iki
belirlenen memur
işte daha kapsayacak şekilde
yoluyla Almanya'ya gelen.
var.